Herkese merhaba. Suudi Arabistan iki milyon kilometre karelik devasa bir alana sahip olan dünyanın en büyük on dördüncü ülkesidir. Ancak krallığın yüzde doksan beşi sıcak ve kuru çöl kumlarından oluşur. Arabistan ayrıca tek bir kalıcı nehir bulunmayan birkaç ülkeden biridir. Bu ülkenin yıllık ortalama yağışı ise yüz elli milimetrenin altındadır. Ancak buraya biraz daha yakından baktığımızda tamamen beklenmedik bir şey görüyoruz. Ekilebilir araziler. Suudi Arabistan, tarımın geliştiği ve hatta çiftçilerin birçok çeşit meyveyi hasat edebildiği bir tarım arazisi ağıyla doludur. Ki ülkedeki çölleri düşününce bu kulağa oldukça tuhaf geliyor. Peki bu tarım arazilerinin çoğunun daire şeklinde olduğunu fark ettiniz mi? Ülke Hollanda'dan daha büyük, Katar'ın ise üç katından daha büyük olan otuz beş bin kilometre kare ekilebilir araziye sahiptir. Ancak altmışlı yılların başında Suudi Arabistan'ın yalnızca dört yüz kilometre kare ekilebilir arazisi vardı. Petrol zengini bu krallık, ekilebilir topraklarını bu kadar kısa sürede nasıl çoğalttı? Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Suudi Arabistan'ın çöllerini tarım arazisine dönüştürmek için kullandığı dahiyane yöntemlere göz atacağız. Hadi başlayalım. Suudi Arabistan çok sayıda kum tepesine ev sahipliği yapıyor olabilir ancak bu durum her zaman böyle değildi. Yaklaşık on bin yıl önce Arabistan, yağışlarda önemli bir artış ve yarımadadaki insan yerleşimlerini destekleyen göllerin ve bitki örtüsünün genişlemesine tanık oldu. Ancak takip eden bin yılda bir dizi kuraklık ciddi ekosistem değişikliklerine yol açtı. İnsanlarsa uyum sağlayacak ve kumlu ülkede yaşamaya devam edecekti. Bulunan kanıtlara göre Arabistan'ın yaklaşık beş bin dokuz yüz ila beş bin üç yüz yıl önce karanlık bin yıl olarak adlandırılan kurak dönemi sırasında Cubah Vahası'nda insanlar yaşamıştı. Aslında bu bilgi doğrulanana kadar o zamanlarda bölgede insanların yaşayabileceği düşünülmüyordu. Kuzey Arabistan'ın diğer bölgelerinde ise insanlar vahaların etrafına duvarlar inşa ettiler. Su akışını yakalamak için peyzajlar inşa ettiler ve kuyular kazmaya başladılar. Öte yandan yüzeyde su konusunda kıtlık yaşanırken Suudi Arabistan akiferler olarak bilinen su rezervuarlarının üstünde bulunur. Bu krallığın büyük miktarda ham petrolün üzerinde bulunmasıyla neredeyse aynıdır. Ancak Suudi Arabistan yıllardır yer altından su pompalıyor. Suyun çoğu ise ekim ve hasadı mümkün kılmak adına tarım için kullanıldı. Ancak yerin altından su pompalama konusunda bir sorun vardı. Akiferler özellikle Suudi Arabistan'ın yaptığı gibi büyük ölçekli sulamayı desteklediklerinde tükenebilirler. Böylece Suudi Arabistan suyu korumak için bir teknoloji ithal etti ve bu sistemde büyük bir fark yarattı. Bu teknoloji merkezi pivot sulama olarak adlandırılıyor. Peki merkezi pivot sulama nedir ve nereden gelir?
bin dokuz yüz kırk sekizde Frank Zibach adlı yenilikçi bir Nebraska çiftçisi yeni bir tip yağmurlama sistemi geliştirdi ve merkezi pivot olarak adlandırdığı sistemin bin dokuz yüz elli iki yılında patentini aldı. Aslında bu, videonun başında bahsettiğimiz tarım arazilerinin neden dairesel olduğunu açıklıyor. Ana kısım yağmurlama kuleleri tarafından desteklenen uzun bir radyal borudur. Bu kuleler tüm mekanizmanın yani bir merkez noktasının etrafında döner. Radyal borunun kendisi çevredeki mahsullere su sağlamak için eşit aralıklı nozullardan oluşur. Boru kademeli olarak döndükçe ekinlere besin sağlamak için eşit bir şekilde suyu dağıtır. Merkezi pivot sulama sistemi ise radyal bir boru sistemi kullandığı için su tarlada düz bir çizgi boyunca hareket eder. Ayrıca borunun tüm nozulları aynı akış hızına sahiptir ve aynı alanı kaplarlar. Bu da ekinlere uygulanan suyun homojenliğini sağlamaya yardımcı olur. Merkezi pivot sulama sistemleri takılı borunun uzunluğuna bağlı olarak düz bir sistemde yüz otuz dönüm, aksinde ise yaklaşık yüz elli beş dönümlük bir alanı kaplayabilir. Bu sistemi büyük ölçekli tarım için uygun hale getirir. Sistemin tasarımı pivotun yakınında bulunan sprinklerların pivotun sonunda bulunan nozullara kıyasla daha küçük bir alanı kaplayacağı şekildedir. Merkezi pivot sulama sistemindeki ana bileşenlerden biri tüm mekanizmanın etrafında döndüğü pivot noktasıdır. Pivot borulara suyun ilk girdiği alandır. Aynı zamanda diğer bir önemli bileşen olan kontrol paneli de bu alandadır. Kontrol paneli, çiftçilerin makineleri çalıştırmasını sağlayan bir donanım içerir. Bu, çiftçinin makineyi çalıştırabileceği ve durdurabileceği, yönünü değiştirebileceği ve kuru ya da ıslak çalışma gibi çalışma modlarını değiştirebileceği kurulumun beynidir. Şu anda merkezi pivot sulama için çok sayıda kontrol paneli türü mevcuttur. Çiftçiler, bütçe ve gereksinimlerine göre temel veya gelişmiş dijital paneller alabilirler. Diğer bileşenler, zemine temas eden makinelerin bir parçası olan tahrik kulesi veya tahrik üniteleri ve sistemin hareketlerini sağlayan donanımlardır. Genellikle tekerlekler bir taban kirişi, aktarma organları ve diğer önemli yapısal desteklerden oluşur. Ayrıca tüm makinenin doğru yönde ve gerekli süre boyunca hareket etmesini sağlayan tahrik ünitesini kontrol eden kule kutusu da bulunmaktadır. Merkezi pivot sulamayla çiftçiler suyu büyük tarım arazilerinin tamamına kolayca eşit şekilde uygulayabilirler. Ayrıca hasat mevsimi boyunca ihtiyaç duyulan işçilik miktarını da büyük ölçüde azaltabilirler. Yani sistem iki sorunu çözüyor: Yüksek işçilik maliyetleri ve çiftçilerin tutarsızlığı. Ayrıca bu sulama sistemi uzun vadede çok büyük miktarda enerji tasarrufu sağlamaya da yardımcı oluyor. Bir de konu su kullanımı olduğunda bu sistemin çok daha verimli olduğunu belirtelim. Yöntem, su sızıntılarının önlenmesine yardımcı olur ve çiftçilerin maruz kaldığı pahalı su faturalarının büyük ölçüde azalmasını sağlar. Ayrıca bu sistemi kullanmak çiftçilerin topraklarındaki su seviyelerini yönetmesini de kolaylaştırır. Bu mekanizmanın yarı otomatik yapısı sprinklerların yanal hareketiyle birleştiğinde çiftçiler için su seviyelerinin yönetimini kolaylaştırır. Merkezi pivot sulamada su uygulamasının veriminin yüzde seksene yakın olduğu ve bu oranın da geleneksel yöntemlere göre çok daha yüksek olduğu görülmektedir.
Merkezi sulama sistemi çok yönlüdür çünkü bir çiftçinin hemen hemen her tür mahsulünü sulayabilir. Bu sistem ayrıca gübre, böcek ilacı ve diğer gerekli sıvıları serpmek için de kullanılabilir. Suudi Arabistan'daki tüm sulanan alanların yaklaşık üçte ikisi merkezi pivot sulama sistemini kullanıyor. Öyle ki sistem birçok arazinin yoğun olarak sulanan tarım bölgelerine dönüştürülmesine yardımcı olmuştur. Hükümetin çiftçilere ülkenin gıda arzını sürdürmesine yardımcı olması için verdiği destek ve teşvik de bu değişime katkıda bulunmuştur. Başlangıçta Suudi Arabistanlı çiftçiler çeşitli su kalitesi standartları kullandıkları için merkezi pivot sulama sistemlerinin yanal borularındaki aşırı korozyondan şikayet ettiler. Öyle ki sorunla mücadele etmek için birçok çiftlik yüksek maliyetli çelik borularını paslanmayan polietilen borularla değiştirdi. Tüplerle donatılmış polietilen lateraller doğrudan standart çelik borunun altına ve zemin yüzeyinin yüz elli iki yüz santim üzerine yerleştirildi. Çiftçiler bu düzenlemeyi orijinal tasarımcıları dahil etmeden kendi deneyimlerinden ve teknisyenlerinden alınan bilgilerle başlattılar. Ve suyun tuzluluğuna bağlı olarak çiftçiler değişikliği her üç ila beş yılda bir tekrarladılar. bin dokuz yüz doksan ikide yenilenemeyen yeraltı suyu kaynakları toplam ulusal su kullanımının yüzde seksen beşinden fazlasını oluşturarak sulama suyunun yaklaşık yüzde doksan ikisini sağladı. Sonuç olarak Suudi Arabistan'da merkezi pivot sulama sistemlerinin sayısı hızla arttı. Bununla birlikte merkezi pivot sulama sistemi her ne kadar verimli olsa da aslında sorunu tam olarak çözmedi. Sistem sorunları tam anlamıyla erteledi. Pekala, sulanan arazilerdeki artış Suudi Arabistan'ın su tedariği probleminde kayda değer bir artışa neden oldu ve böylece suyun kullanılabilirliği ile ilgili sorunlar ortaya çıktı. Yoğun modern tarım başladığında çölün altında beş yüz kübik kilometre su vardı ki bu A B D'deki Eri Gölü'nü doldurmaya yetecek bir büyüklüktü. Londra'daki Doğu ve Afrika Çalışmaları Okulu'nun iki bin dört tarihli bir makalesinde ayrıntılı olarak açıklanan oranlara göre Suudiler iki bin sekiz yılına kadar akiferlerinin en az doksan altı kilometre küp veya dört yüz kilometre küpünü kullanma yolundaydılar. Günümüzde ise uzmanlar Suudilerin fosil suyunun beşte dördünü bitirdiğini tahmin ediyorlar. Hatta son zamanlarda Suudi Arabistan'daki verimli toprakların bir kısmının kurak bir çöl haline geldiği de görüldü. Mekke'nin yaklaşık otuz iki kilometre güneyindeki Albayda'da yaşanan şey buydu. Sorunsa Bedevi kabileleri olarak bilinen insanların aşırı otlatmaya ve yerel otlakların kademeli olarak ortadan kalkmasına neden olan bir değişiklikle tek bir alana yerleşmek zorunda kalmalarıydı. Bu topluluklar ağaçları kestiler ve kısa süre sonra bir zamanlar verimli olan topraklar kayalık çöller haline geldi. Bir diğer yandan suya ulaşmak için daha derin kuyular kazılması gerekiyordu. Çünkü mevsimlik yağmurlar rezervleri yenilemek için toprağa sızmak yerine Kızıldeniz'e doğru ilerleyen ani sellere neden oluyordu.
Hükümet daha sonra Stanford Üniversitesi'nden permakültürcü Neil Spackman'ı ve Harvard Üniversitesi'nden biyoetikçi fütürist Mona Hamdi'yi değişimi tersine çevirmeye davet etti. Spackman, iki bin ondan iki bin on sekize kadar Albayda sakinleri arasında yaşadı. Kaya terasları ve kontrol barajları inşa etti ve arazide yağmur suyunun toplanmasına yardımcı olacak hendekler açtı. Spackman ve Hamdi, mevsimsel selleri kontrol altına almak ve suyu faydalı nehirler haline getirmek için eski İnkalar ve Nabatyalıların antik su koruma yöntemlerini kullandılar. iki bin on iki yılında ise projeye kuraklığa dayanıklı ağaçların dikilmesiyle devam edildi. iki bin on beş yılına kadar Spackman ve Bedouin toplamda dört bin ağaç olmak üzere on ağaç türü diktiler. Ağaçların büyük bir kısmı öldü ancak çoğu ağaç toprağın iyileştirilmesi ve yeşil bir manzara sağlamak için makul bir umut verecek kadar büyüdü. Finansman durdurulduğunda ise projenin sonu geldi. Ancak bekleyin, çünkü yağmur tekrar yağmaya başladığında bu ağaçlar yeniden filizlendi. Yani belki bir gün Albayda'daki başarı Suudi Arabistan'da tekrarlanabilir ve böylece tüm ülke bitkilerle yeşerebilir. Pekala, videomuzun sonuna geldik. Suudi Arabistan'ın çölün ortasında yarattığı yeşillik hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.